Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir elektrikli scooter kutu açılımı yapacağız. Biraz kullanacağız. Deneyimlerimize bahsedeceğiz. Konumuz Dualtron. Artık e, birazcık daha farklı boyutlara geçtik. O markayı söylemiyorum. Dualtron Victor. Bu yenilenmiş. Yani son işte bir iki aydır çıkan bir durum var. Nedir? Ee, ürünümüz bu arada e, otuz üç kilo. Yani normalde dört bin wattlık bir cihazın bu kilolarda olması biraz enteresan. Bu arada e, altmış volt yirmi dört amperden altmış volt otuz ampere çıkarttılar. Şimdi kutumuzu açalım, ürünümüzü bir görelim. Bu arada firmaya söyledik. Hepsi buradan aldık. Firmaya söyledik, deneyin, test edin, öyle gönderin dedik. Yani bir sürprizle karşılaşmak istemiyoruz. Çünkü daha önce yaşadık. Evet, şöyle kitapçık, kullanım kılavuzu, Q R kod var. Tekrar e, manuel demiş. Bakalım ne var? Türkçesi var mı? Bu muhtemelen İngilizcesi. Bu da Türkçesi olabilir. Bakalım. Bu da İngilizce. <laughs> Burada da şöyle bir hafif uyarı karışık bir şeylerden bahsetmişler. Onu da geçelim. Evet. Şarj cihazımız. Evet, bir miktar da burada var. Kablonun diğer kısmı buraya koymuşlar. Şunların içine de bakacağız. Kablosu. Hı, güzel. Toplamamız için bize bir alyan takımı göndermişler. Mini motor Dualtron. Alyanlar var. Umarım yeterli olacaktır. Burada da yan muhtemelen motor takozları diye düşünüyorum. Burada da bir takım bir şeyler var. He, kilit kısmı büyük ihtimalle. Onlara da tekrardan bakacağız. Şimdi şu kutuyu bir kaldıralım.
Evet. Burada bir köpüğümüz daha var. Hmm. Böyle açılıyor. Güzel. Kilitlendi. Bakalım. Evet. İlk izlenimim bir kalite kokusu aldım yani. Bakalım. Hemen önyargılı olmuyoruz tabi. Denemeden yorumlamıyoruz. Bakalım kaldıracağımız yer var mı? Güzel. <coughs> Poşetlemeler vesaire çok güzel. Ayaklık bu arada değişti. Eski versiyonda biraz daha inceydi. Bu yeni çıkan da ayaklığı bakalım ayarlı yapmışlar. Yani istediğim şu an mesela alçak. Bunu ayarlayabiliyoruz. Alyanla ayarlı. Çok güzel. Bu tık diye açtık zaten bunu. Buradan da iki tane sıkma yapmışlar. Buradan ayarlıyoruz. Bu şekilde. Tam olmadı, bir daha sıkalım. Bu şekilde. Bu arada üründe her yerde Dualtron detayları var. Hani burada olsun. Bu tarafta bak mesela. Burada yine Dualtron. Burada keza Dualtron yazıları. Burada Dualtron yazıları. Çok güzel, bak şuraya tuş koymuşlar. Açma tuşu büyük ihtimalle orada Talha. Evet. Şuna da kuralım bakalım. Burada ayaklı ayarlamamız lazım. Bu şekilde olmaz. Tam bir şey var mı? Şunlar muhtemelen şöyle oluyor. Şöyle biraz yaklaşabilirsin Talha. Bak. Şu şekilde. Bunları da tekrar sıkıyoruz. Bak yine burada aynı şekilde yine Dualtron detayları. Kendi kendine reklamını güzel yapmış. Ama güzel. Şöyle şimdi sıkalım. Bunu da bu şekilde. Bunu da sıktık. Evet.
Şimdi teknik özelliklere gelirsek toplamda dört bin watt. Yani arkada iki bin, önde iki bin. Arka ön disk. Yalnız diskimizde bu Victor'da hidrolik. Hidrolikli. Bunun ne artısı var bize? Devamlı ayar yapmamız gerekmiyor. Ee, ve kendini devamlı tekrar sıktıktan sonra tekrar boşaltıyor. Fren hidroliğin artısı o. Zaten bak burada da yağ bölümü var. Şurada bakalım. Şuraya bakalım. Dörtlümüz var. Single dual yani tek motor çift motor ayarımız var. Ee, bakalım şurada cihaz buradan mı açılıyor? Var mı bir şey? Burada tuşlar var ama şarjım yok acaba? Şarj yok valla. Neyse şarjını takalım. Sonra şey yaparız. Burada bak e, hem burada bir poşet askılımız var. Bakıyor musun buraya? Poşet askılımız var. Hem de muhtemelen bu e, şu parça şu parça şuraya aynen buraya monte edeceğiz. Burayla e, birleşerek Allah burayla birleşerek e, indirdikten sonra kilitlememizi sağlıyor. E, yine ayak basma yerimiz zımparalı. Yine dualtron detayı var. Bakalım şöyle. Hmm. Ayak basma yeri yeterince büyük olduğunu düşünüyorum. Tabii ayakkabıyla falan da bir denemek lazım. Ama genel olarak e, yeri güzel. İki ayak yan yana nispeten sığabilir. Bu şekilde zaten sığar. Burası güzel. Anlatmamız gereken başka e, arkada ve arkada ışığımız var. Burada. Allah. Önde de aynı şekilde ışığımız var. Yanılmıyorsam e, bu modelde korna yok. Yani bu, bunda korna yok. Bunu nasıl yapacağız bilmiyorum. Şuradaki mevzular şurada biraz daha sıkmamız gerekiyor büyük ihtimalle. Tamam, bir şarja takalım. Deneyelim, tekrar devam edelim. Arkadaşlar cihazımızı şarja taktık. İçinde yarı batarya kadar varmış. Bu arada e, hemen şeyi göstereceğim. Şöyle bir kitapçığımızda Q R kod var. Bunu okutarak şöyle bir uygulama geliyor. Buradan hızımızı, işte A B S'de mi vesaire her şeyi görebiliyorsunuz. Buradan da daha detaylı ayarlar yapabiliyorsunuz. Artık ekranda herhangi bir ayar yapmanıza gerek yok. Buradan eko modunu, işte ekran ayarlarını, ekran ışığını, hız sabitlemesini, A B S'sini, hız limitlerinizi, e, sürüş modunuzu, bataryanın e, voltaj seviyesini, yani buradan yapamayacağınız hiçbir şey yok. Her şeyi buradan yapıyorsunuz.
Uygulamadan dediğim gibi her şeyi çözüyorsunuz. Cihazın açma tuşu bu arada burada. Şurada bir açma kapama. Buraya da su geçirmez bir kapak yapmışlar. Çift giriş şarj girişimiz var. Yanında bir tane şarj aletiyle geliyor. Ayaklığımızın ayarını yaptık. Son ayarı şu anki pozisyondaki gibi son ayarında. Bu tarafta da bir tuş koymuşlar. Daha önceden kumandalıydı. Buna bastığın zaman alttaki ışıklar, e, buradaki Dualtron yazısı ve buradaki Dualtron yazıları, ışıklar yanmaya başlıyor. Arkada stopumuz var. Bas, stopumuz var. Bastığın zaman çakar şeklinde yanıyor. Ön tarafta da normal yeterli seviyeden bilmiyorum. Bunu akşam göreceğiz. Aydınlatmamız var. En azından dikkat çekebiliriz. Öyle diyeyim. Aydınlatma bu şekilde. Ekrana bakalım. Ekrana zaten Bluetooth'la cihazımızı bağladık Q R koddan sonra. Burada işte üç tane sürüş modu var. Zaten hız limitini öbür türlü ayarladık uygulamadan. Bu tuşa, ortadaki tuşa bastığım zaman cihazımız kapatılıyor. Tekrar gösterelim. Pardon, bu değilmiş. Şu tuş, sol baştaki tuş. Sol baştaki tuş kapatıyor. Basılı tutuyorsunuz. Basılı tuttuktan sonra açılıyor. Burada bataryanın yüzdesini de görebiliyorsunuz. Dediğim gibi burada voltajımız var. Ee, sağ tarafta tripimiz var. Range gideceğimiz kilometre gösteriyor ve motorun, elektrikli motorun, scooterin e, kilometresi. Şu an daha sıfır kilometre. Daha hiç sürüş yapmadık. Anlatacaklarımız, lastiklere bakalım. Yine bak, yine Dualtron'un her yerde ibaresi var. Çok güzel. Bakalım şunlara. Lastikler evet, yumuşaklığı güzel, fena değil gibi. Tabi bunları asfaltta yorumlamak daha iyi olur. Bu arada yine bence ince bir detay. Şuradan gel. Kuruluş tarihi. Burada güzel bir detayımız var. Mini motor. Ürün bu şekilde. Bunu da montajını yapacağız birazdan. Şeyi de unuttuk. Böyle gel. Bu yeni çıkan modelde fren kaliperi, kaliperi e, Nut marka olarak değiştirildi. Bu da değiştirildi. E, ışıklandırması kumandadan tuşa geçti. E, başka neyimiz değişti? Salla.
Bataryası.
Bataryası. Bataryası değişti. Evet. Şimdi çıkalım. Sürüşe geçelim.
Arkadaşlar, e, Victor iki bin yirmi dört model Victor'un uzun kullanım, yani ortalama yirmi günlük, e, kullanımını yaptık. Kutusunu açtık zaten. E, Victor'umuzda şimdi iki bin yirmi dört diyorum. Çünkü bu kasa değişti. E, bu kasada neler oldu? L G batarya geldi. Daha öncekinde de L G batarya vardı ama bunların bütün serisinde L G batarya var. Ekstradan E üç ekran koydular. Tuşlarını kaldırdılar. Artık, e, telefonun uygulamasının her türlü müdahaleyi yapabiliyoruz. Dediğim gibi her şeyi açıp kapatabiliyoruz. A B S'si, işte hız kontrolüydü. E, modlarını, birkaç modu var. Onları ayarlayabiliyoruz.
Ortalama yirmi gündür kullanıyoruz. Ee, ortalama kullanımda biz bu scooterle e, çift motor değil, karışık yani yetmiş kilometre görebiliyorsun. Ama devamlı tapa gaz kullanırsan bu ellilere düşüyor. Maksimum hızını denedim. Maksimum hızı ekranda yetmiş kilometre ben gördüm, doksan kiloyum. Motosikletle e, yan yana getirdiğimizde motosiklet Çin malı bir motosikletti. Onda da yetmiş yediyi gördük. Yani ortalama yetmiş kilometre gördüğünü düşünüyorum. Cihazdan genel olarak memnun kaldık. Ee, bunun bir I P sertifikası olmadığı için biz bunu yağmurlu havada kullanmadık. Lastikleri normal asfaltta gayet güzel tutuyor. Onun haricinde ekstra e, burada bir ayaklık parçası aldık. Çünkü burada e, ayağımız geri gidiyor. Buradaki plastik parçayı kırma ihtimalimiz olabilir. Ayağımız buraya doğru gittiği için. Artı bunu kaldırırken tutmak amaçlı, artı hızlandığı zaman ayağını buraya koymak amaçlı kullanabilirsiniz. Ve bu Victor'un e, kornası olmadığı için şöyle bir korna aldık. Bu U S B'li şarj edilen şöyle bir kablosu olan bir korna aldık. Şöyle bir sesi var. Korna almanız şart, onu söyleyeyim. Ee, bir de benim tavsiyem bu tip cihazlara bir AirTag, bir işte Mili'nin bir takip sistemi gibi. Tabii orada durmayacak, bunu başka bir yere koyacaksınız. Ee, o şeyi koymanız daha sağlıklı olur. Çünkü bunda bir e, kilitlendiği zaman ileri geri gitmesini durduracak bir sistem yok. Sadece şifreleme sistemi var. Şifreyle açıyoruz ve kullanıma başlıyoruz. O yüzden onu da tavsiye ederim. Onun haricinde dediğim gibi yirmi günlük kullanımımız bu şekilde. L G bataryadan bahsettik. Ayaklığımız değişikliğinden bahsediyoruz. Yeni kasada bunlar var. Anlatacaklarım bu kadar. YouTube kanalımı takip edin. Hoşça kalın.